Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksinin teknik analizini yapacağım. İnşallah bu sefer tutturacağım <laughs> yaptığım teknik analizde. Dünkü beklentimle birlikte zaten bu imbalans alanının dolmasını bekliyordum. Ancak o kadar çok manipüle ediliyor ki piyasa ciddi anlamda manipüle ediliyor. Aslına bakarsanız hani olay şu, hani ben bunu bu şekilde grafiği gösterirsem yeni yatırımcı gelir, ben de mal itelerim veya mal satarım gibi görünüyor piyasa şu an. Bu sebepten dolayı şurada bariz bir trend dönüş formasyonu mevcut. Zaten şu bölgenin dolumuyla birlikte, ya tam anlamıyla dolması gerekiyordu en azından benim için.
Aşağılık serseri.
Nasıl bir küfür be o?
Lüks mekan ne diyeyim? Ananı sikim niye mi bağırayım?
Yani benim analizime göre, benim için derken yanlış anlamayın. Zaten buradaki sert mumlarda bir manipülasyonun olduğunu gösteriyor aslına bakarsanız. Yani piyasa pozitife gelir gelmez hemen bir mal satışına yöneliyor. Yani birisi elinde muhakkak ki çok fazla tutuyor anladığım kadarıyla ve bunu bekleyip bekleyip satışını yapıyor veya vadeli işlemlerde bunun acısını çıkarıyor, öyle söyleyeyim. Ama benim gördüğüm kadarıyla şu an için şurada ikili bir tepe oluşmuş durumda. Bu tepe istinaden de zaten bir trend dönüş formasyonu. Tabii bu söylenme istinaden tekrar piyasaya alıp yukarı yönlü götürebilirler. Bunun için de benim için önemli olan şurada bir engulf formasyonu, şurada bir engulf formasyonu. Buralarda engulf yani yutan formasyon mevcut. Yani bunun bu kadar bu şekilde bir gün içerisinde çizmiş olması da çok enteresan oldu benim için. Beklemiyordum yani, öyle söyleyeyim. Ama şu an için beklenti olarak 104.000 doların yukarı yönlü kırılımıyla birlikte yeniden bir yukarı yönlü atakları görebiliriz. Tabii ki şuradaki orta seviye yani 106.000 doların da yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Ama şuradaki oluşan şey formasyon istinaden de zaten hedefine varmış ve dönmüş oldu. Ama günlük grafikte baktığınızda da burada bir dengesizlik mevcut olduğunu görebilirsiniz. Hem burada hem burada bir dengesizlik mevcut. Bu dengesizliği daha sonradan gelip de alabilir. Ancak görmüş olduğunuz gibi burada sert bir satışla aşağı yönlü yeniden itiliyor. Şu an için Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.